Dağcılık branşında olimpiyat şampiyonluğu olarak nitelendirilen ve dünyada sadece 49 kişinin tamamlayabildiği 14x8000 projesini başarıyla tamamlayan ilk Türk sporcu Tunç Fındık ve milli dağcı Zorbey Aktuyun, Hakkari'deki Cilo Dağları'nda Cafer Kulesi olarak bilinen kayaya tırmanış yaptı. Doğa turizminde son yıllarda yerli ve yabancı turistlerin yeni rotası haline gelen Hakkari, birçok zirvesi ve doğal parkurlarıyla dağcıları da cezbediyor. Yurdun en dağlık illerinden biri olan ve coğrafi yapısıyla doğa sporlarının yapılabildiği Hakkari, şu sıralar Türkiye'nin en iyi dağcılarının da aralarında bulunduğu zirve tutkunlarını ağırlıyor. Farklı dağ ve kayalarda tırmanış yapıp yeni rotalar belirlemek için Hakkari'ye gelen milli dağcılar Tunç Fındık ve Zorbey Aktuyun, Cilo Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü Başkanı Hacı Tansu'yla Cennet Cehennem Vadisi'ne çıktı. Tansu'nun eşlik ettiği dağcılar 2,5 saatlik tırmanışın ardından Cumhurbaşkanlığı kararıyla Kültür ve Turizm Koruma ve Gelişim Bölgesi ilan edilen Cilo Dağları'nda yöre halkının Cafer Kulesi olarak adlandırdığı kayanın bulunduğu noktaya vardı. Fındık ve Aktuyun hazırlıklarını tamamladıktan sonra açtıkları rotadan yaklaşık 4 saat süren teknik tırmanışla kayanın zirvesine ulaştı.
Sizi tebrik ediyorum aslanım benim ya. Harika ya. Vallahi süper.